28. sorumuz çubuklar verilmiştir diyor. İstenildiği kadar kullanarak aşağıda uzunlukları verilen cisimlerden hangisi diyor bize kesinlikle ölçülebilir diyor. Şimdi bakın burada biz hangisinde şu 7x artı 10'a baktığımızda 3x eksi 2'miz var. 1 2x artı 3 kullanırsak, bir tane daha 2x artı 3 kullanırsak ne yapıyor? Bakın 3x, 2x daha 5x, 2x daha 7x yaptı değil mi? Eksi 2 artı 3, 1, 3 tanedir 4'tür. Bir tane de bu 3 santim kaç yaptı? 4 yaptı. Bir tane 3 santimetre, bir tane daha 3 santimetre kullandığımızda artı 10 santimetreyi de elde edebiliyoruz değil mi? Yani bunu bir tane, bundan iki tane, bundan da iki tane kullandığımızda C seçeneğini kesinlikle cebirsel olarak ölçebiliyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.